Niğde'yi başkent Ankara'ya bağlayan yol Türkiye'nin ilk akıllı yolu. Yol durumundan hava değişimlerine kadar her şey anlık olarak bir merkezden takip ediliyor. İki hırsız yapay zeka kamera sistemiyle çevrelenmiş olan o güzergahtaki fiber optik kabloları çalmak istedi. Gözler üzerlerindeydi ama onlar fark edemedi ve bakın sonra ne oldu?
Yer Ankara-Niğde otoyolu. Bir araç bariyerlerin kenarında duruyor. Araçtan iki kişi iniyor ve bariyerlerin diğer tarafına geçiyor. Hedeflerinde ise otobanın fiber optik kabloları var.
Ancak baltayı taşa vurdular.
Niğde-Ankara otoyolunun tam bu noktasında, yani dördüncü kilometresi Gölbaşı mevkiinde durdular ve durdukları bu noktada bu kutudan otobanın fiber optik kablolarını çalmaya çalıştılar. Ancak hesap etmedikleri otobanın onlardan daha akıllı olduğuydu ve bir değil beş değil iki yüz sekiz kamerayla an be an takip ediliyordu.
Bir araçtan iki tane yolcu iniyor ve sistem bunu algılıyor. Hızlı bir şekilde bizim operatörlerimize bilgi veriyor. Diyor ki sizin söylediğiniz şekilde bir senaryo gerçekleşti ve otoyola iki tane yaya girdi.
Merkezde bulunan görevliler çok geçmeden olayın hırsızlık teşebbüsü olduğunu anladı, hemen harekete geçildi.
Hızlı bir şekilde bölgeden sorumlu jandarma ekiplerine bilgi vererek bir operasyon başlatıyorlar. Sonrasında şüpheliler jandarmanın başarılı operasyonu sayesinde yakalanıp gözaltına alınıyorlar.
Hırsızlar akıllı sistem sayesinde yakayı ele verdi. Hırsızlar kontrol merkezi ile otoban arasındaki iletişimi sağlayan fiber optik kabloları çalmak istedi. O kablolar sayesinde yol durumu ve hava değişimleri sürücüleri uyarmak için ana kontrol merkezine iletiliyor ve sürücüler de değişen akıllı ekranlarla bilgilendiriliyor. Aynı zamanda her an gözetlenen yol sayesinde kaza veya sürücülerin yaşadığı aksiliklere de anında müdahale ediliyor.